Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, yani sunucuma girdiğimde böyle bir yerde karşılaştım arkadaşlar ve bunu size de paylaşmak istedim. Yani şurada kapı var. Girdim arkadaşlar. Orada bir tabela çıkmaz yola hoş geldiniz diyor arkadaşlar. Hoş buldum da burada bir parkur ve orada da bir çıkış yolumuz var arkadaşlar. Arkadaşlar ben çıkarım buradan ya. Sıkıntı yok yani. Orada lav falan var herhalde arkadaşlar. Çıkarım aynen arkadaşlar. on bir tane kumum var ve orası tahminen on bir blok değildir diye düşünüyorum. Yani düşünelim, düşünelim, düşünelim. altı blok kardayım arkadaşlar. Şu an. Yağmur yağıyor. Arkadaşlar burası evet benim sunucum. Kendi sunucumda hapis kaldım ya. Ve aşağı inmek için bana su lazım. Nereden bulacağız suyu? Şimdi lavların içinde var mı? Onlara bakayım. Arkadaşlar ben, bende oyun biraz kasıyor. Heh, buldum. Ee, arkadaşlar oyun bende biraz kasıyor. Ee, montajda düzeltirim diye düşünüyorum. Düzeltemesem kusura bakmayın arkadaşlar. Birazcık kasıyor da.
Bir tabela. Dikkat, ölüm tehlikesi. Biz ölmeye gelmişiz koçum bu dünyaya. Girelim. Dur bir dakika. Of. Neden ölüm tehlikesi dediğini bir tık anladım sanırım. Basma basma. Biz ölmeye gelmişiz kardeş. Basalım o zaman. Dur son bir kere bir bakayım da. Bir kapı var arkadaşlar. Ve o kapının da giriş yok. Gıcıklık yapıp basıyorum arkadaşlar. Bakalım neyle karşılaşacağım. Ee, basmasam iyiydik. Sanırım lavların arasında öleceğim. Ama ben buna izin verir miyim? Ama şuradan bir çıkmam lazım. Çıkmazsak büyük sıkıntı arkadaşlar. Lavlar iyice gelir ve ben de artık tuşa falan basamam yani. Sanırım kaldık. Evet.